Merhaba arkadaşlar. 13 Nisan 2025 Pazar günü gerçekleşecek Terazi Dolunay'ından bahsettik bir önceki videoda. Ancak burada özellikle Türkiye için etkilerinden bahsedeceğim. Kısaca bahsedip tavsiyelerimi vereceğim sizlere. Öncü burçlarda gerçekleşen bir dolunay. İçinde bulunduğumuz süreç Türkiye açısından oldukça hareketli, oldukça toplumsal hareketlerin olduğu bir enerji alanı içerisindeyiz. Bu dolunay, bu hak, adalet arayışının daha da devam edeceğini ve yükseleceğini gösteriyor benim gördüğüm kadarıyla. Çünkü bu dolunay Türkiye'nin dördüncü evinde gerçekleşiyor arkadaşlar. Şimdi genel toplumsal olarak 9. evde gerçekleşiyor. Evet, bu uluslararası alanda bir hak arayışı, diplomasi arayışı olacak. Ancak Türkiye için bu özellikle 4. ev, yani kendi kökleri, kendi içimizdeki içsel alanımız içerisinde bütün Türkiye'de yaşayan herkesi bir aile olarak düşünürsek aile içinde gerçekleşecek bir yüzleşme bu. Şu anda biliyorsunuz iki kutuplu bir enerji var. Aslında birbirine çok benzeyen iki enerji, farklı gibi gözüken bu iki enerjinin birbirine üstün gelme çabası var. Ancak burada diplomasiden yana olan, sağduyudan yana olan, yani toplumsal evet bir takım kırılmalarla, bilinç yükselmesiyle evet artık yeni bir alana geçiş yapmak, adaletin ve hukukun işlediği, her şeyin yerli yerince olduğu bir alana geçiş yapmak doğrultusunda bir uyanış, bir hareket. Bu uyanış vardı ama bu harekete geçme cesareti yoktu. Bu cesaretin olduğu alanda da hani cesaretin olduğu yerde bazen akıl devre dışı kalır. Akıllı ve sağduyulu olma zamanı arkadaşlar. Ve Türkiye'nin 4. evinde gerçekleşiyor bu dolunay dedik. Temel mesaj 4. evde gerçekleşen milletin kökü, vatan, halk, iç yapı demek Türkiye için bu. Devlet millet ilişkisinde denge ve adaletin yeniden kurulması gerekiyor bu süreçte arkadaşlar. Devletin ve milletin arasındaki kopukluğun tesis edilmesi gerekiyor. Toprak, halk, aile, kimlik, aidiyet ve milletin güvenlik hissi bu dolunayın aydınlattığı konular. Artık kimse kendini güvende hissetmediği bir alanda yaşıyor. İç dinamikler halkın devletten adalet ve şefkat beklentisi arttığı bir dönem. Ev, aile, sanatçı, kadın, çocuk, şehirleşme, mülk edinme, mülteciler, sınır güvenliği gibi temalar tamamıyla görünür olacağı bir süreç. Sosyal medyada ve meydanlarda adalet temalı kolektif bir sesleniş zaten yaşanıyor, yaşanmaya devam edecek. Dolunay Spica kavuşumda olduğundan halkın halk arayışı ilahi adalet temasıyla örtüşür bu süreçte. Yargıya güven, anayasa, sosyal sözleşme gibi konular sorgulanır. Adalet sisteminde reform çağrıları olabilir. Özellikle mülkiyet hakları, sosyal adalet ve kadın, erkek, Ya da işte özgür bireysel haklar namına. Bu süreçte Mars Yengeç burcunda olduğu için, Türkiye için birinci evde olduğu için duygusal hassasiyetle savunma refleksi artar. Askeri hamleler, iç güvenlik müdahaleleri, halkın sinir uçlarına dokunan olaylar yaşanabilir. Sanatçılar, tüccarlar ve kadınlara yönelik şiddet, aile içi krizler, mülteci temelli gerginlikler tetiklenebilir. Ayrıca dördüncü evin temasında emlak konuları var, aile yuva konuları var. Arsa rantı, toprak satışı, kira artışları yine gündeme gelebilir. Bu süreçte arkadaşlar Güneş Kiron 10. evde kavuşumda bu devlet otoritesinin yara alabileceğini, lider figürlerle halk arasında bağların yeniden yapılandırılmak zorunda kalabileceği bir süreci gösteriyor. 4-10 aksında gerçekleşiyor Türkiye için bu dolunay. Devlet babalık mı yapıyor yoksa baskılıyor mu sorusu toplumda tartışma yaratabilir. Kriz aynı zamanda bir yüzleşme ve yeniden yapılandırma fırsatı sunabilir bu yüzleşmelerle birlikte. Bunun yanında Türkiye için Satürn, Venüs, Merkür Balık'ta dış politika, uluslararası hukuk konularında duygusal, karmaşık süreçler. Türkiye'nin özellikle manevi, dini liderlik iddiası taşıdığı alanlarda kararsızlık ya da belirsizlik olabilir. Filistin, Orta Doğu, Afrika gibi bölgelerle ilişkilerde gündemler daha da artabilir. Pozitif neler olabilir Türkiye için? Halkın vicdanına seslenen adil, zarif ve uzlaşmacı liderler toplum nezdinde öne çıkabilir. Bu süreçte topluma yön veren liderlerin içinde adil, zarif ve uzlaşmacı olanlar pik yapacak arkadaşlar. Yerel yönetimlerle ilgili hizmet projeleri, şehircilik temelli estetik ve adalet girişimler desteklenecek. Yaygın eğitim, manevi gelişim, kamu bilgilendirme kampanyaları ile birlikte toplumsal dönüşüm hızlanabilir. Dikkat edilecek süreçler Mars Yengeç, duygusal kışkırtmalar, korunmacı milliyetçilik, iç kutuplaşma tehlikesi Türkiye için. Allah muhafaza diyoruz. Ancak bu süreç itidalli bir söylemle, nezaketle, kibarlıkla, empatiyle yönetilirse inşallah bu sürecin dışına çıkarız. Ancak sertliğin olduğu, agresifliğin olduğu, çatışmanın olduğu bir alanda iç kutuplaşma tehlikesi ve otorite figürlerle halkın tamamen kopma riski gölge yönlerinden bir tanesi ve algı yönetimi, manipülasyon, dini duyguların araçsallaştırılması gibi konular da bu süreçte olabilir. Çünkü balık stelyumu bize bunu gösteriyor.
Kısacası arkadaşlar, bu dolunay Türkiye için toplumsal huzur ile otorite arasındaki dengeyi yeniden kurma çağrısı. Eğer bu çağrıya adalet, şefkat ve hakkaniyetle cevap verilirse halkın ruhsal güvenliği ve toplumsal barış yeniden inşa edilip daha iyi bir sürece geçiş yapmak için bir büyük enerji olabilir bu dolunay. Tabii ki bu süreç terazi dolunay olduğu için teraziye ait esmalardan bahsedeceğim. 3 tane Esma-i Hüsna var. Ya Vahid 19 ebced değeri, tek zatında, sıfatlarında, isimlerinde ve fiillerinde ortağı ve benzeri olmayan demek. Vahid ismi birlik anlamına geliyor arkadaşlar. İnşallah toplumsal bir ayrışma olmaksızın, bir birlik ya da kendi içimizde bir ayrışma olmaksızın, bir çatışma olmaksızın bir birliği tesis etmek namına, ortak bir alanda buluşmak namına Ya Vahid 19 tavsiyemdir. Ya Mucib Ebced'i 55, kendine yalvaranların isteklerine ve dualarına cevap veren, icabet eden Allah demek. Özellikle terazi burcu olduğu için bu zikri çekmenin vakti zühre vakti, yani Venüs vakti. Gün olarak da özellikle Cuma günü ama gün içindeki zühre vakitlerinde, yani Venüs vakitlerinde zikredebilirsiniz. Ya Mucib 55 kere günlük zühre vaktine çekmek sizin isteklerinizi elde etmeniz doğrultusunda, hani isteklere, ihtiyaçlara icabet eden, dualara icabet eden Allah ismi olan Mucib'le Allah'a yakarışta bulunmak sizin isteklerinizi elde etmeniz doğrultusunda bir enerjiyi aktifleştirir. Ve Ya Şehit 319, bu da Ya Şehit Allah'ın her şeye tanıklık yapması, her şeyi görmesi, kalpleri de görmesi, akılları da görmesi, arka plandaki gizli niyetleri, öndeki aşikar gibi gözüken şeylerin arka planını gören Allah demek. Her şeyi gözetleyip bilen Allah demek. Şimdi siz bir ismi zikrettiğinizde bu sizin de olayların, durumların arka planını, ön planını, içindeki gizemi ya da üzerindeki manipülasyonu görmenize vesile olur. O yüzden itidalli olmak namına 319 Ya Şehit tavsiyemdir arkadaşlar. Evet, benden bu kadar şimdilik. Ne diyelim? İnşallah her birimiz temiz niyetlerle, temiz, güzel, barışın, mutluluğun, huzurun, adaletin, zarafetin, anlayışın ve empatinin olduğu güzel günlere geçiş yaparız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.